Hanımlar beyler, bunu ben de yaparım podcast yayınları mitoloji özel serisine hoş geldiniz. Ben sunucunuz ve savaş muhabiriniz İbrahim Selim. İlk bölümümüzde size evrenin yaratılışını, Gaia ve Uranüs'ün birlikteliklerinden olan çocuklarının hikayesini ve son olarak Uranüs'ün oğlu Kronos tarafından nasıl tahtından edildiğini anlatmıştık. Bu bölümümüzde Kronos ve Kronos'un hükümranlık dönemini, beyefendinin devrilişini ve Titanlarla Olimposlular arasındaki efsanevi savaşı anlatacağız. Storytel sunar. Kronos'un babasından aldığı vesvese kehanetle zamanla delirdiğini söylemiştik sizlere. Ancak Kronos delirmeden önce kız kardeşi Rhea ile evlenerek uzunca bir süre hükmetmiş. Hükmettiği çağa da Altın Çağ deniyor. Kronos'un Rhea ile olan evliliğinden orijinal Olimposlular olan Hestia, Demeter, Hera, Hades, Poseidon ve Zeus dünyaya gelmiş. Ancak dediğimiz gibi babasının kehaneti Kronos'un içini gün geçtikçe kemirmiş ve kehanetin gerçekleşmemesi için çok ilginç bir yöntem bulmuş. Kronos, Rhea ne zaman bir çocuk doğursa
Hayatım ver bakayım şu çocuğu da azıcık seveyim.
diye Rhea'nın kucağından almış ve Rhea'nın daha what the fuck demesine fırsat bırakmadan cönk diye midesine indirmiş. Üstelik bu olay defalarca yaşanmış. Yani bir defa inandın, hadi iki defa inandın anlarız da belli ki Rhea da biraz e, özel bir titaneymiş. Çünkü aynı numarayı tam beş kez yemiş. Tansu Çiller'in Selçuk Parsadan'a üç kez dolandırılması gibi bir şey. Buraya bir büyük iki küçük lol koyalım, teşekkürler. Neyse, Zeus doğduğunda Rhea loğusa haliyle Gaia'ya koşmuş
Anacım bak bu Kronos delirdi. Leblebi gibi bebeklerimi yiyor. I just can't. Anlıyor musun? I just can't.
diye ağlamaya başlamış. Gaia İngilizce bilmediğinden son kısmı anlamamış. Ama Kronos'un ismini duyması yetmiş. Çünkü Gaia da Kronos'a içten içe gıcıkmış. Kronos Gaia'ya tahta kendisi geçtiğinde Yecüc Mecüc kardeşlerini Tartarus'tan çıkaracağına dair söz vermiş. Ama Kronos kardeşlerini çıkarmadığı gibi hiç çıkamasınlar diye de başlarına bir ejderha dikmiş. Gaia bunu unutmadığı için bu sefer de Kronos'un tahttan devrilmesi umuduyla Rhea'ya yardım etmeye karar vermiş. Rhea'ya sakin olmasını ve Zeus'u Girit adasına götürüp oradaki Türkmen bakıcılara emanet etmesini söylemiş. Kronos çocuğu görmek istediğinde de ona zıbına sarılı bir taş ver demiş. Rhea, Gaia'nın bu pastoral planını harfiyen uygulamış. Önce Zeus'u Girit'teki bir mağaraya bırakmış. Ardından da Kronos gelmeden eve yetişip yemek hazırlamış. Kronos işten eve gelince
Yemekte ne var be bugün kimi doğurdun hayatım, ikisini de getir bakalım.
deyince Rhea zıbına sarılı taşı ve günün yemeği olan kabak grateni Kronos'a uzatmış. Kronos da nasıl bir tat doku yoksunuysa kocaman taşı bebek eti diye gratenle beraber hüpletmiş. Rhea derin bir nefes alırken bızdık Zeus da Girit'teki mağarada el bebek, gül bebek bakıcıları eşliğinde büyümeye başlamış.
Gün gelmiş ve bızdık Zeus artık bir delikanlı olmuş. Ama mitoloji meraklısı dinleyenlerimiz bilir ki delikanlılık tasvirlerinde bile Zeus hep yaşlı görünür. Sanki Morgan Freeman gibi hiç genç olmamıştır. O yüzden genç Zeus tasvirinin neye benzediğine dair bir fikrimiz yok sevgili dinleyenler. Zaten önemli olan kısım Zeus büyüdükten sonra başlamış. Zeus sonunda babasından intikam alacak kadar büyüdüğünde ona degüstatör kılığında yaklaşarak şarap tadımına davet etmiş. Ve sonrasında ilk eş olacak olan akıl tanrıçası Metis'in hazırladığı bir köpek öldüren şarabını babasına içirerek onu kusturmuş. Böylece Kronos'un ağzından sırasıyla önce en son bebek diye yuttuğu taş, sonra da Zeus'un diğer kardeşleri dökülmeye başlamış. Ki Kronos'un ağzından düşen taş daha sonra Boş Beşik filminde Fatma Girik'in yavrusunu kartal kapınca bağrına bastığı taştır. Uf, aşırı iyi sallamadık mı sevgili Atma Ziya severler? Neyse, aksini kanıtlayamayacağınıza göre devam ediyoruz. <laughs> Kronos'un midesinden dökülen tanrı ve tanrıçalar önce şaşkınlıkla etraflarına bakınmış, sonrasında ise başlarına ne geldiğini anlayınca hemen silahlarını kuşanmışlar. Çünkü bebekken onlara acımayan babaları bu hallerine hiç acımayacağı için ya istiklal ya ölüm demişler. Kronos da bakmış bu veletlerle tek başına mücadele edemeyecek
Ben düşersem hepiniz düşersiniz.
diyerek buyruğundaki diğer kardeşlerine WhatsApp aile grubundan yazarak savaş çağrısında bulunmuş. Tüm Titan ve Titaneler silahlarını kuşanmış ve Kronos'un emirlerini beklemeye başlamış. Böylece Olimposlular ve Titanlar arasında Mercidabık Savaşı'nı aratmayacak olan Titanomachi adlı savaş başlamış. İnşallah böyle okunuyordur. Zeus tahtı elde etmeye kararlı olduğundan hemen Yecüc Mecüc amcaları Cyclops ve Hekatoncheiris'leri serbest bırakmış. Anlaşılan o ki Cycloplar hapsedilip esir olmakta iyi oldukları kadar, çünkü yüz binlerce yıl geçmiş insan bir rör filan der, aynı zamanda silah yapmakta da ustaymışlar. Serbest kalan amcalar hemen atölyelerine kapanıp Zeus için yıldırım, Poseidon için trident asa, Hades içinse görünmezlik miğferini yapmışlar. Hekalarsa savaşta ellişer kafadan yüz elli kafa ettiğinden bir araya gelip stratejik derinlikli dahiyane planlar geliştirmişler. Demek isterdik ama savaştaki rolleri mahallenin delisi gibi sağa sola koca kaya parçaları atıp tükürmekten öteye geçememiş. Ama yüz kolları olduğundan attıkları kayalar bir kaya yağmuruna dönüşüp titanları çekilmeye zorlamış. Zaten titan denilen şeyleri de ıskalamak pek mümkün değil aslında sevgili dinleyenler. Böyle dağa kadar yaratık bunlar. Ama şimdi hepsinin de günahını almayalım. Bu çürümüş düzenden rahatsız titanlar ve titaneler de varmış. O yüzden bazıları savaş çıktığını duyunca hemen WhatsApp aile grubundan çıkıp Zeus'un yanında saf tutmuşlar. Kronos'un güç peşinde koşan hallerinden bıkan ilahi yasa ve düzenin titanesi Themis bunlardan biri.
Yine ikinci nesil Titanlardan olan Prometheus, babası Titan Iapetus'a rağmen amcası Kronos'a karşı Zeus'un yanında yer alarak diğer Titanlara ve onların çocuklarına karşı savaşmış. on yıl süren savaş çok kanlı olmuş sevgili beni kan tutar severler. Bizim bızdıklar saldırmış, Titanlar düşmüş. Titanlar kükremiş, bizim bızdıklar saklanmış. Hekalar kol ve bacaklarından işkencelerle ayrılmış, yıllar geçmiş ve savaşın sonunda Kronos ve Titanlar yenilmiş. Zeus teslim olan Titanları Tartarus'a hapsetmiş. Başlarına da bekçi olarak Hekaları dikmiş. Yani Hekalar bir zamanlar mahkum oldukları yere başları dik geri dönmüşler. En azından otuzu filan diktir herhalde o başlardan diye düşünüyoruz. Diğer yirmisi de tekrar neden buraya döndük biz diye haklı haklı düşünüyordur. Bu hekalar biraz keklenmişler gibi sevgili dinleyenler, bize öyle geldi. Gelelim Zeus'un yanında olan Titanlara. Zeus onları üç maaş ikramiye ile ödüllendirmiş. En önemlilerine bakarsak Themis'i muhtemelen biliyorsunuz, adalet tanrıçası. Eskiden adalet saraylarının önünde gözleri kapalı, bir elinde kılıç, diğer elinde e, tartı tuttuğu heykelleri vardı. Şu an ne oldu onlar bilmiyoruz. Umarız kendisi iyidir. Belki de Özlem Tekin gibi bir sahil kasabasında muhtar olmuştur. Bir diğer önemli titansa Prometheus'tur. Ki kendisi bizim için epey önemli bir titandır. Savaş sonrasında Zeus tarafından kardeşi Epimetheus'la tanrılara hayranlık duyacak, ölümlü ve daha düşük varlıkları yaratmakla görevlendirilmiştir. Ölümlü ve düşük varlıklar maalesef hayvanlar ve biziz sevgili ne münasebet severler. Neyse, kardeşi Epimetheus mu tez canlıymış yoksa Prometheus mu bu biraz uyuşukmuş bilemiyoruz ama Epimetheus doğadaki tüm güçlü özellikleri hayvanları yaratırken kullanmış. Kanatlar, güç, kürk vesaire derken bize pek bir şey kalmamış. Prometheus da bizi çamurdan yaratmaya karar vermiş. Çamurdan olsak da Prometheus bizleri çok sevmiş. Zarar görmemizi istemediğinden önce kendi zekasını sonra da Zeus'un yasaklamalarına rağmen Olimpos'tan ateşi çalarak bizlere vermiş. Bu ufak kriminal hareket Zeus'u inanılmaz öfkelendirmiş. Ateşi burada sembolik olarak alın lütfen. Hatta direkt enformasyon yani bilgi olarak düşünün sevgili ilk anlamcılar. Zeus kendisine koşulsuz hayranlık duyacak varlıklar isterken Prometheus bu hareketiyle sorgulayan ve kafa tutan canlılar halinde e, şey yapmış bizi. Bu yüzden Zeus Prometheus'u sonsuz bir işkenceye mahkum etmiş. Onu Kafkas dağlarına zincirletmiş. Sonrasında da bir kartal görevlendirmiş. Bu kartal her sabah gelip Prometheus'un ciğerini afiyetle yemiş. Her sabah diyoruz çünkü Prometheus ölümsüz olduğu için her gece karaciğeri kendisini tekrar onarıyor, sabah da kartal gelip tekrar yiyormuş. Ve bu yüzlerce yıl ta ki bir gün Herkül gelip kartalı öldürene kadar devam etmiş.
Ancak Zeus'un Prometheus'a olan öfkesi dinmemiş ve onun çocuklarını yok etmek için dünyaya korkunç bir tufan göndermiş. Şu sinire bakar mısınız sevgili dinleyenler? Kilolarca papatya çayıyla bile dizginlenemeyecek bir öfke. Gelin görün ki Prometheus bir şekilde oğlu olan Dökalyon'u uyarmayı başarmış ve ona bir sandal yapmasını söylemiş. Oğlu karısı Pira ile bir sandal yapmış. Bunlar tam sandal adımlarını atmışlar ki dokuz gün süren korkunç tufan kopmuş. Dünya sular altında kalmış. Sonunda Zeus'un öfkesi dinince tufan bitmiş ve çiftimizin sandalı Yunanistan'da bir dağın tepesine oturmuş. Bu hikaye sanki bildiğimiz başka bir hikayeye benziyor gibi gelebilir kulağa sevgili dinleyenler. Bunun sebebi gerçekten benziyor oluşu. Ama bu versiyonda hayvanlar yok, sadece bu çift var. İnsan nüfusu yeryüzünden yok olmuş ve geriye sadece bu ikisi kalmış. Ama şu an bu podcast'i dinlediğinize göre dünyada hayat bir şekilde tekrar başlamış olmalı. Öyle değil mi sevgili parçadan bütüne gidebilen dinleyicilerimiz? Peki nasıl başlamış? Bu ikiliden gelmediğimiz kesin çünkü bu olay bittiğinde Dökalyon artık seksen beşlerine merdiven dayamış. Yani bu saatten sonra dedemizden sadece toz gelir anlayacağınız. Zaten ismi de dışkı yumuşatıcı ilaçları andırıyor. Tüp bebek deseniz bakın o bir ihtimal olabilir. Ancak randevuyu binlerce yıl sonra alınabileceği için bu da bir ihtimal değil. Bunun üzerine çiftimiz bir kahine danışmışlar. Kahin de onlara başınızı örtün ve annenizin kemiklerini omzunuzun arkasına atın demiş. Dökalyon ve Pira
Ya zaten canımız burnumuzda, böyle değişik değişik şifreli şifreli konuşma da ne yapacağımızı söyle.
demiş. Ancak kahin çoktan sahneden çıkış yapmış. Çiftimiz oturup düşünmeye başlamış sonra. Annenin tüm canlıların anası Gaia olduğunu ve kemiklerin de kayalar olduğunu anlamışlar. Sonra yerden aldıkları taşları omuzlarının arkasına atmaya başlamışlar. Pira'nın attıkları kadın, Dökalyon'un attıkları ise erkek olmuş. Böylece dünyada hayat tekrar başlamış sevgili şükürseverler. Balçıktan yaratılan insanlar yerine dünyada artık taştan yaratılan insanlar gezinmeye başlamış. Diri memintolarımızın ve sıkı kalçalarımızın nereden geldiğini merak ediyorsanız sebebi bu sevgili atletik dinleyiciler. Benimkiler sarkık diyorsanız siz her halinizle güzelsiniz. O üç beş kilonun altında bizler de öyleyiz. Çünkü dedik ya, taştan yaratıldık. Son olarak bir Tartarus'a inmeyelim mi sevgili mahzen severler? Tartarus'ta hapis hayatı bugün de devam etmekte ancak hepimizin çok yakından tanıdığı bir isim buradan kaçmayı başarmış. Atlas. Atlas sadece Tartarus'tan kaçmamış, ayrıca savaşta Titanların da komutanlığını yapmış. Biraz azılı bir Titanmış kendisi. Ancak bu kaçışı cezasız kalmamış ve Atlas, Zeus tarafından gök kubbeyi sırtında taşımak ve sabit tutmakla cezalandırılmış. Ünlü Atlas heykelinde sırtında dünya zannedilen şey aslında gök kubbe. Bu da gökle yerin tekrar birleşmelerini engellemek için verilen ve eski dönemin bittiğini gösteren, size bize sembolik, çekene cehennem bir ceza.
Atlas'a verilen bu ceza kimine göre kibrin sonuçlarını anlatırken, kimine göre de otoriteye boyun eğmemenin simgesi olarak değerlendirilmiş. Ama aslen insanın kendi sorumluluklarını yüklenmesini ve verdiği kararların sonuçlarına katlanması gerekliliğini anlatır. Ki bize ne bunlardan? Biz burada kan görmek istiyoruz. Geçin kişisel gelişimi ve felsefeyi. Ama şunu görmezden gelemiyoruz. Atlas'ın fiziksel yükü bir yana, olayın bir de ruhsal tarafı var. Titan mitan, herkesin bir psikolojisi var bu evrende. Kıpırdayamayan ve konuşacak kimsesi olmayan Atlas, dinlemiş ve şahitlik etmiş. Sonsuzluktan beri dünya üzerinde yaşayan her canlının sevincini, kederini, trajedisini bilmiş. Müdahil olamaz ama insanoğlunun hiç uslanmadan yaptığı aynı hataları defalarca görür. Görür ve bir gün uslanacağımızı umarmış. O yüzden aramayın artık eski sevgililerinizi ya. Mahcup oluyoruz artık adama. Biraz ilerlediğimizi gösterelim ha? Hadi bakayım. Peki Atlas neden gök kubbeyi omuzlarından atmıyor? Vallahi hiçbir cevap bizi tatmin etmedi açıkçası. Biz olsak taşır mıydık? Sırtımıza mı yapıştırdılar? Ekmeğe el mi bastırdılar? Kimseye de bir borcumuz yok. Bize ne yani? Atarız sırtımızdan, kim ne hali varsa görsün. Ama işte herkes bizim gibi düşünseydi şu an dinleyecek bir podcast'iniz olmazdı. Çünkü hiçbirimiz olmazdık. O yüzden bulabildiğimiz tek cevap Atlas'ın taşa dönmesi dışında belki sevgi olabilir dedik. Belki kardeşi Prometheus'un yarattığı insanoğluna karşı onun da büyük bir sevgisi vardır. Belki kendi çocukları için hala bu yükü taşıyordur. Sonuçta mitolojiye göre sayısız çocuğu ve torunu hala dünyada aramızda. Cevap ne olursa olsun umalım da bir gün hapşırmasın ya. Peki Gaia ne yaptı dersiniz? Bu sefer de torunlarının çocuklarını hapsetmesini hazmedemedi. Yani hanımefendide sürekli bir hazımsızlık var. Keşke Atakule boyutunda bir maden sodamız olsa da içine limon sıkıp ikram etsek kendisine. Yine intikam peşine düşerek bu sefer de Tartarus'la hırs dolu bir öfke seksi yapar ve ondan da çocuklar doğurur. Çocuklarına geçmeden önce Tartarus çukur değil miydi diyen dikkatli dinleyicilerimiz için Tartarus aynı zamanda Gaia ile beraber yaratılan ilklerden. Yeraltının hakimi. Gaia tek başına değildi evrende. Ama bizi en çok o ilgilendirdiği için biz onu anlattık. Gaia bu öfke seksinden sonra Tayfun'u doğurur. doksanlı yılların saksafoncu Tayfun'u değil, bu canavar Tayfun. Tayfeus ya da Tayfus adıyla da bilinir. Tayfun her bir ağzından siyah renkte dilleri olan yüzlerce yılanbaşı ve kanatlı bir ejderha gövdesine sahip dev bir canavarmış. Yürürken her yere yılanlar ve daha bir sürü yaratık saçarmış. Gözlerinden ışınlar, ağızlarındansa alevler püskürtürmüş. Tek bir amaç için doğmuş. O da Zeus'u ve diğer Olimposluları yok ederek Olimpos'un hükümdarlığına daha başlamadan son vermek. Tayfun kendisi gibi dünya güzeli olan Ekidna ile birleşerek dünyanın canavar ihtiyacını tek başına karşılamış. Mitolojide Tayfun canavarların babası, Ekidna ise anası olarak geçer.
Sayısız çocuklarının her biri ayrı bir hikaye konusu olsa da birkaç tanesini sayacak olursak, Cehennemin üç başlı köpeği Kerberos, Hidra, Kimeralar, Sphinx, Harpiyalar, Nemea Aslanı, Elon Musk. Hep böyle bu yılın çiftinin aşk çocukları. Tayfun ve Gaia intikam planları yaparken Zeus önderliğinde ve Afrodit'in şeysiyle Olimpos hükümranlığı nihayet başlamış. Peki Olimposlular bu yeni başlayan hükümranlıklarını devam ettirebilecekler mi? Yoksa Tayfun'un sonsuz gazabı bızdıklarımızı kızartıp yok mu edecek? Bunların cevabını öğrenmek için sizleri bir sonraki podcast'imize bekliyor ve çok öpüyoruz. Storytel sundu.